Merhaba gençler, realizmden devam ediyoruz akımları işlemeye. Şimdi realizm ne demek? Adı üzerinde real, gerçek, gerçekçilik anlamına ne yapıyor? Geliyor arkadaşlar. Şimdi Stendhal'in bir sözü var. Realizm için şunu söylüyor. Roman diyor yol üstünde gezdirilen bir ayna gibidir. Ayna ne yapar? Etrafı yansıtır. Ne ile? Her yönüyle. İyisiyle kötüsüyle yansıtır. Roman da işte diyor bir ayna gibi ne yapmalı? Etrafındaki her şeyi yansıtmalı. Şimdi realizmde arkadaşlar ana unsur gözlemdir. Bir defa çevreyi yazar veya şair ne yapar? Gözlemler. Peki arkasından ne yapar? Gözlemlediklerini tasvir eder. Realizmde gözlem ve tasvir önemlidir gençler. Dikkat edeceğiz. Peki etrafımızda daha çok ne görüyoruz? Etrafımızda daha çok insan olarak orta ve alt tabakadaki insanları görüyoruz. Dolayısıyla realizmde de alt ve orta tabakadaki insanlar daha çok ne yapılmıştır? Ele alınmıştır. İşçiler, köylüler, askerler gibi unsurları arkadaşlar ciddi manada realizmde görüyoruz. Dikkat edeceğiz. Şimdi romantizmle realizm arasında bir geçiş var. O da arkadaşlar şudur. Hani bir tartışma var. Bizim edebiyatımızda da hayaliyun, hakikiyun şeklindeydi ya. Batı'da da aslında bu oluyor. Romantizm mi üstün, realizm mi üstün diye Flaubert'in Madame Bovary adlı eseriyle birlikte realizm bir nevi romantizme üstünlüğünü sağlamış oluyor arkadaşlar. Şimdi değişen tarihi değerlerin yaşanılan süreci anlatılıyor bir. Günlük yaşama yer veriliyor iki arkadaşlar. Ve en önemlisi dış gerçekçilik. Bir de dış gerçekçiliğin yanında iç gerçekçilik, yani insanın o anki psikolojisi anlatılıyor. İç dünyada bir arada verilmeye çalışıyor. O nedendendir ki realist romanlar kaliteli romanlardır. Dünya edebiyatında da birazdan geleceğiz arkadaşlar. Tolstoy gibi isimler, Dostoyevski gibi isimler arkadaşlar nedir? Realist unsurları benimsemişlerdir. Hatta Türk edebiyatında da yine Yakup Kadri gibi, Halide Edip gibi arkadaşlar, Mehmet Akif gibi isimler de realizmi benimsemiştir. Şimdi realizmde dramatik roman var. Bakın dram değil, dramı biz romantizmde gördük. Dramatik yani sahnelenebilecek, gösterme tekniğine başvurulan, dayanan romanlar yazmıştır. Dikkat edelim arkadaşlar. Mümkün seviyede ne yapmaya çalışmışlardır? Romantikler mesela dramı kullanıyor ama realistler dramı azaltıp yerine gerçeği koyma. Bir nevi romantizme karşılar arkadaşlar. Çünkü romantizm duygu ve hayale çok fazla yer veriyordu. Şimdi ne işliyoruz? Realizm. Realizmde ise arkadaşlar daha çok dış dünya ele alınıyor.
Bir de biliyorsunuz eleştirel ve toplumsal gerçekçilik, yani biz Marksizme ne yaptığını, dayandığını görüyoruz. O yüzden de Rus edebiyatında etkili olduğunu görüyoruz bu akımın. Bir de nesnellik var arkadaşlar. Hani olduğu gibi yansıtma beraberinde öznelliği değil nesnelliği getiriyor. Dikkat edeceğiz. Sanatın dini, ahlaki, sosyal işlevi olmayacağını, sanatın asıl işlevinin güzellik ve gerçeklik olacağını bu sanatçılar ne yapmıştır? Söylemişlerdir. Şimdi realist şairlerin, yazarların üslupları nasıldır derseniz çok sağlam bir üslupları var ve titiz insanlar olduklarını görüyoruz. Tamam, dikkat edelim. Evet, o zaman özetliyoruz. Bir, realizm gerçekçilik demek, gerçekçi olma. Önemli gözlem ve beraberinde tasvir, yüzlerce sayfa veya onlarca sayfa tasvir var bazı eserlerde. Soruyorlar niye tasvir ediyorsunuz? Ya diyor ne kadar iyi tasvir edersek insanların zihninde de çevre ve kişiler daha iyi canlanır diyorlar. Çağdaş insan ve toplumu anlatma, toplumcu ve eleştirel gerçekçilik realizmin ilkeleri arasında yer alıyor arkadaşlar. Mekana, çevreye önem verme, arkadaşlar nesnel olma, dramatik roman, gerçeklik ve güzellik işlevi, bir de sağlam, titiz bir üslup benimseme realizmin ana ilkeleri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Temsilcilerine geçelim. Çok önemli temsilcileri var. Bir, Stendhal'den başlayalım arkadaşlar. Kırmızı ve Siyah ve Parma Manastırı. Şimdi arkadaşlar kırmızı ve siyahı şöyle biz adlandırıyoruz. Şimdi Fransız edebiyatında veya Fransa'da kırmızı arkadaşlar askeri temsil eder. Çünkü askerlerin kıyafeti, dikkat edin, Fransızlarda kırmızıdır. Siyah ise papazları. Bir gencin arkadaşlar askerleri ve papazları kullanarak belli bir makama, mevkiye gelme olayını, hırsını anlatır arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Parma Manastır'da yine aynı şekilde Stendhal'ın diğer önemli eseridir. Balzac'ın Goriot Babası var. Çok önemli değil mi? Yaşlı bir adamı ve kızlarını ne yapıyor? Anlatıyor. Vadideki Zambak, Equine Grande diğer önemli eserleri. Vadideki Zambak'ta yasak aşk anlatılıyor. Flaubert'in Madame Bovary ve Salammbô. Madame Bovary'de biliyorsunuz Emma Bovary diye bir kadın var. Bir kasabada yaşıyor. Arkadaşlar evli ama kocasıyla mutlu değil. Mutluluğu başka erkeklerde ve insanlarda arıyor. Yani yasak aşk, Aşk-ı Memnu bizim edebiyatımızda da Halit Ziya Uşaklıgil biliyorsunuz buna benzer konuları ne yapmıştı? Ele almıştı arkadaşlar. Evet, diğer bir sanatçımız Charles Dickens, İngiliz, Oliver Twist ve David Copperfield. Bir de iki şehrin insanları arkadaşlar ekleyelim. Oliver Twist biliyorsunuz genç bir çocuk, gemilerde falan çalışıyor. Daha sonra hırsızların eline düşüyor. Maceralar yaşıyor. Öyle bir eser. Gogol'un Ölü Canları var. Önemli. Şimdi Arkadaşlar Ölü Canlar'da şöyle bir şey var. Yaşamıyor ama yaşıyor gibi görünen insanlar var. Rusya'da arkadaşlar çiftlik sahipleri var. Bunlar ne kadar çok işçileri varsa o kadar bir nevi makam sahibi, prestij sahibi kabul ediliyor. Arkadaşlar bir yerde ölü insanları sanki çalışıyor gibi göster. Hani bizim edebi bizde de var ya arkadaşlar, adamın annesi babası ne bileyim babaannesi falan filan ölüyor da <laughs> maaş almak için yaşıyor gibi gösteriyorlar. Türkiye'de de böyle şeyler var biliyorsunuz. Turgenev, Babalar ve Oğullar, ÖSYM'nin sınavda bildiğim kadarıyla en son sorduğu sanatçı ve eser Turgenev'in Babalar ve Oğulları'dır arkadaşlar. Dostoyevski çok önemli. beş yıldız altı yıldız koyuyoruz. Suç ve Ceza, Karamazov Kardeşler ve Budala. Suç ve Ceza'yı okuyun arkadaşlar. Tavsiye ediyoruz. Şimdi hani bir sanatçımız da diyordu ya, Dostoyevski okumayana ehliyet verilmemeli diye. Ondan evet, kitap okumayana bence de ehliyet verilmemeli. Şimdi Suç ve Ceza'da Raskolnikov var arkadaşlar. Raskolnikov bir gün bir yaşlı kadının evine sığınıyor. Kadın onu alıyor eve ve salonda yatıyor. Yatarken gümüşten galiba şamdanlar, bazı eşyalar görüyor. Ya diyor çalsam mı çalmasam mı? Onları çalıyor ama kadın görüyor, kadını öldürüyor biliyorsunuz baltayla işte cani bir şekilde öldürüyor. Neyse peşine bir ne düşüyor? Polis memuru, müfettiş düşüyor arkadaşlar. Polis müfettişi çok zeki ama Raskolnikov da ondan zeki. Biri ispatlamaya çalışıyor, biri açık vermemeye çalışıyor. En sonunda Raskolnikov'un vicdanı buna el vermiyor ve suçunu itiraf ediyor arkadaşlar. Evet, diğer bir sanatçımız önemli Tolstoy, Savaş ve Barış, Anna Karenina, Ivan İliç'in Ölümü değil mi? Gibi birçok esere de imza atmış. Biliyorsunuz Savaş ve Barış'ta Rus tarihini, Anna Karenina'da da Rus sosyete yaşamını Tolstoy ne yapmıştır? Ele almıştır. Gorki'nin Anası var arkadaşlar. E, sosyalizmin de önemli eserlerinden birisidir. Rusya'da bir kadın var, anne. Rusya'da biliyorsunuz insanlar içki içiyor erkekler arkadaşlar ve geliyorlar kadınları falan dövüyorlar. Bu kadının bir oğlu var, bir kız arkadaşı var. Buna çok iyi davranıyor. Bakıyor bu oğlan niye böyle? Herkes gibi değil. Oğlan değişik kitaplar okuyor. Kadın görüyor, diyor ki ne okuyorsun oğlum? Kadın da okuyor. Öyle bir eser arkadaşlar. Mark Twain, Tom Sawyer'ın Maceraları diğer önemli eser. Çehov, Antoni Çehov, Vanya Dayı ve Vişne Bahçesi bizim edebiyatımızı da etkilemiş. Çehov tarzı hikayenin biliyorsunuz nesidir arkadaşlar? Kurucusu olmuştur. Şolohov ve Durgun Akardı Don diye bir eserimiz var. Ernest Hemingway, Çanlar Kimin İçin Çalıyor? Bununla biliyorsunuz Nobel Edebiyat Ödülü alıyor. Steinbeck'in Gazap Üzümleri var değil mi? Arkadaşlar Melville diye bir elemanın Moby Dick. Peki soruyorum, Moby Dick'in kahramanı ne? İnsan mı? Değil. Bir soru bankamda ben yazmıştım. Biliyorsunuz kahramanı bir balina olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, yeni bir akıma geçiyorum. Naturalizm. Şimdi arkadaşlar her akım birbirine karşı. Realizm romantizme, romantizm klasizme karşı. Peki naturalizm neye karşı? Bir önceki anlattığım realizme mi? Hayır, değil arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeceğim. Realizm, naturalizm ve birazdan gelecek parnasizm. Bu üçü akraba. Biri baba, biri dede, biri dayıoğlu veya halaoğlu. Akrabalar. Üçü birlikte gerçekçilik demek. Realizm gerçekçilik miydi? Evet. Naturalizm işleyeceğiz. Daha da gerçekçilik demek. Parnasizm şiirde gerçekçilik. Bu üç akım romantizme tepki. Tamam, unutmayacağız. Naturalizmde yani romantizme tepki. Şimdi Hippotaine diye bir elemanımız var. Biz bunu aslında Servet-i Fünun'un eleştirisinde işledik. Arkadaşlar yabancı önemli bir eleştirmen. Determinizm diye bir akım getiriyor. Determinizm nedir? Aynı sebepler aynı şartlarda aynı sonucu doğurur. Mesela nedir? Su deniz kenarında yüz derecede kaynar. Bunu siz de yapabilirsiniz. Mesela deniz kenarına gittiniz, yavaş yavaş tatilde geliyor ya. Elime alıyorum, tüpümü alıyorum, çaydanlığı alıyorum, termometremi alıyorum. Deniz kenarına gidiyorum. Gittim, evet, koyuyorum, tüpü yakıyorum arkadaşlar. Termometreye koyuyorum. yüz derece olunca kaynamaya başlar. Tamam, doğru. Deneyi yaptım mı? Yaptım. Peki ne yapıyorum? Suyu döküyor muyum? Hayır, dökmüyorum. Oraya kadar gitmişim. Bir çay içmeden olmaz. Çayı demliyorum. <laughs> Deniz kenarında tam bir Türk usulü anlatım oldu. Çayı demliyorum, içiyorum. Veya şöyle anlatayım determinizme. Bir öğrenci üniversite sınavına çalışmadı. Ne oldu? Sonunda ya kazanamadı ya istediği yeri kazanamaz. Bir sonraki yıl yine sınava girdi. Dedi ki ben mezuna kalayım. Yine çalışmadı. Ne olur? Yine iyi bir yer kazanamaz arkadaşlar ya da hiçbir yer kazanamaz. Ya da K P S S öğrencileri sınava hazırlanmadı. Ne oldu? Kazanamadı. Aynı sebepler aynı sonucu hep ne yapıyor? Bakın doğuruyor arkadaşlar. Bunda ne yapacağız? Dikkatli olacağız. Şimdi naturalizmde tabii ki en önemli isim ve kurucusu Emile Zola arkadaşlar. Deneysel romanı ne yapmıştır? Yazmıştır. Böyle bir kitap oluşturmuştur. O kitabının ön sözünde de arkadaşlar bilimsel ve deneysel gerçekçiliği ortaya koymuştur. Yani naturalizmde anahtar kelime deney. Şimdi şunu göreceğiz. Bir gözlem var mı? Var. Değil mi? Naturalizmde, realizmde de var. Tasvir var mı? Var. Üstüne ne geliyor? Bir de arkadaşlar deneycilik gelmiş oluyor. Anahtar kelime bu. Şimdi burada duralım. Şöyle bir şey anlatacağım arkadaşlar. Bu sanatçılar diyor ki Bir, tabiat kocaman bir laboratuvar. İnsan denek, üzerinde deney yapılan unsur ve arkadaşlar yazar veya şair de kimdir? O arkadaşlar laboratuvarda deney yapan bilim adamıdır şeklinde bir ifade bunlar ne yapıyorlar? Kullanıyorlar. Şimdi realizmler şu yönüyle ayrılıyor. Gözlemde ne var? Bir pasiflik, geride gözlemliyor. Hani belgesel iş izliyoruz. Ne yapıyor? Afrika'da aslanları gözlemliyor. Adam yatıyor, bakıyor. Ama deneyde ne var? Aktiflik, hareketlik var arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Endüstrileşme sonucunda ortaya çıkmış bir akım olarak görüyoruz. Pozitivizmin bir etkisini görüyoruz akımda. Bunlara dikkat edeceğiz. Her şeyi olduğu gibi bütün gerçekçiliğiyle verme unsuru vardır. Bu yönüyle ümitsizdir bir akımdır. Bu yönüyle arkadaşlar biz şunu görüyoruz. Ee, insanların endüstrileşme sonucunda işçi işveren gibi bazı gerçeklere, sokak gerçeklerini, kenar mahalleleri arkadaşlar, fabrikadaki unsurları ne yapıldığını eserde anlatıldığını görüyoruz. Tanrı'nın varlığını bir inkar var mı? Evet, genelde böyle bir inkarda eserde görüyoruz. Şimdi naturalizmde toplumun bütün katmanları, iyisinden kötüsüne, zengininden fakirine, ne bileyim arkadaşlar en zekisinden belki e, zeka düzeyi düşük insanlara kadar herkesi görüyoruz. Hatta ben bir roman okumuştum. Diyor ki yedi on sekiz Marsilya treninin sesi geliyordu. Cidden arkadaşlar eğer o zamanda olsak büyük ihtimal yedi on sekiz Marsilya treni oradan geçiyordur. Bu kadar nedir arkadaşlar? Gerçekçidir. Dikkat edeceğiz. Tamam. Evet, ahlaki bozulmaya değiniyorlar mı? Değiniyorlar. Çevreye, mekana önem veriyorlar mı? Tabii ki çok ciddi manada önem veriyorlar. Bir de şöyle bir tartışma var. Eğitim bilimlerinde de var. Ee, bir insanın fizyolojik yapısı, ırsiyet, yani doğuştan getirdiği unsurlar, bir de çevreden aldı. Bunlar tartışılıyor biliyorsunuz, ne kadar ırsiyetten geliyor, ne kadar çevreden alıyor. Bunların hepsini biz arkadaşlar naturalizmde ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bir de toplumcu gerçekçiliği daha ileri seviyeye götürerek sanata toplumsal bir işlev yüklediklerini ne yapıyoruz? Görüyoruz. Peki dilleri nasıl? Bir, bulunduğu çevrenin diliyle konuşturma. Mesela bizde Nabizade Nazım naturalisttir arkadaşlar ve naturalist olduğu için biz e, eserinde Karabibik'te yöresel konuşma ağzını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Batı'da da aynı şekilde. Niye? Gerçekçi olsun diye bu şekilde yazıyorlar arkadaşlar. Dikkat edelim.
Ee, diğer bir husus da arkadaşlar bunların eserlerinde sınıf çatışmaları, burjuva sınıfı ile işçi arasındaki bazı anlaşmazlıklar, maden işçileri falan filan işlendiği için genelde bir karamsarlık hali hakimdir arkadaşlar. Evet, naturalizmi özetlersek o zaman gerçekçilik, daha da gerçekçilik, çünkü natürel doğa, natürel doğal, doğalcılık. Çevre önemli, önemli, daha gerçekçilik, anahtar kelime deney değil mi? Yine arkadaşlar aynı sebeplerin aynı sonucu doğuracaklarını söylüyorlar. Çevre önemli olduğu gibi fizyoloji ve insanın doğuştan getirdiği unsurlar da önemli. Karamsar bir hava genelde işçi sınıfı ele alınıyor arkadaşlar. Bu yönüyle önemli. Şimdi sanatçıları kim? Bir, Emile Zola, Fransız yazardır. Naturalizmin kurucusudur. En önemli temsilcisidir. Meyhane, Germinal, Nana arkadaşlar ve Toprak onun en önemli eserleridir. Meyhanede bir meyhane etrafındaki insanları anlatır. Germinal'de maden işçilerini anlatır. Bütün gerçekçiliğiyle biz görüyoruz. Zaten deneysel romanı da getiren biraz önce söylediğimiz gibi kimdir? Emile Zola'dır. Alphonse Daudet arkadaşlar Fransız yazardır. Değirmenimden Mektuplar ve Pazartesi hikayelerini görüyoruz biz. Ee, pazartesi hikayeleri önemli. Ben sınıflarımda da söylüyorum bazı öğretmen adaylarına. Diyorum ki arkadaşlar diyorum yani çocuklara hafta sonu hikaye yazdırın. O hikayelerde pazartesi sınıftaki köşelerinize astırın diyorum. Yani bir fikir olarak durabilir. Maupassant arkadaşlar bu bazı eserlerde realist, bazı kaynaklarda naturalist geçer. Her ikisi de doğrudur. Realistlerin bir kısmı da gerçekçiliği abarttığı için naturalisttir. Maupassant'ı nereden tanıyoruz? Olay hikayesinden tanıyoruz arkadaşlar. üç yüzü geçkin hikaye yazmıştır. Tombalak, Ay Işığı bunlar önemli gibi Güzel Dost, Ölüm Kadar Acı arkadaşlar adında hikaye ve romanlara ne yapmıştır? İmzasını atmıştır. Concurt kardeşler var bizim arkadaşlar. Ee, ben bunlardan şeyi okumuştum arkadaşlar. Germinal Lacarteux diye bir eseri var. Orada mesela bir kasabadalar, e, gözlemliyorlar bir aileyi. Aile zengin, kadın işte alışverişe gidiyor, her gün bunu yazıyorlar arkadaşlar. Daha sonra hafif bir müdahale, adam iflasa kadar gidiyor, işte intihar ediyor. Kadın ona göre değişik hareketler, böyle bir romanları var. Bir de arkadaşlar Alman Nobel Edebiyat Ödülü kazanmış Hauptmann adlı bir tiyatro sanatçımız da nedir arkadaşlar? Naturalizmde vardır. Bir soru: Emile Zola bütün eserlerini topladığı yirmi dört ciltlik roman serisinin adı nedir?
Requiem Markutlar, Güzel Dost, Güç e, Tanrısı, Taşra Mektupları, Kaybolan Cennet. Arkadaşlar cevabımız zor bir soru olmuş. Arada hani zor soru da koyayım diye Requiem Merkutlar diye cevabımız Adana. Bir eserde, yirmi ciltlik bir eserde sanatçı ne yapmış oluyor? Toplamış oluyor. Eserin diğer ismi de şöyle: ikinci bir imparatorluk devrinde bir ailenin tabii ve sosyal tarihi. Yani bir aileyi ne yapıyor? Ciddi manada Requiem Merkutlar diye bir aileyi gözlemliyor ve topluyor. Bir soru daha. İlk Türk pozitivisti, yani naturalizme yaklaşan, kabul edilen naturalizm ve realizm hakkında ilk ciddi bilgileri veren Türk sanatçı kimdir? Tevfik Fikret, Beşir Fuat, Şevket Esendal, Ömer Seyfettin, Namık Kemal. Arkadaşlar biliyorsunuz Tanzimat'ın ikinci döneminde yaşayan Beşir Fuat ilk Türk pozitivisti olarak yer almış. Hayaliyun, hakikiyun yani gerçekçilik ve romantizm diyelim tartışmasını başlatan kişidir arkadaşlar. Yine bir soru daha, arka arka sorularımız gelsin. Bunlar sınavda çıkabiliyor, naturalizm. Bu akım sanatçıları determinizmden etkilenmiştir. Gözlem ve deneye yönelmiştir. Aa, gözlem ve deney dedi, deney dedi. Endüstrileşme, aa bir anahtar kelime daha. Ahlaki bozulma, çevre dedi. Toplumun bütün katmanlarını anlatan bu sanatçılar özellikle işçi ve burjuva sınıfına yöneldiler. Değil mi? Ee, eserlerinde ne yaptılar? Ee, ezilmiş birazcık daha toplumu anlattıkları için karamsarlık hakimdir. Sözü edilen edebi akım hangisidir? Sizce hangisi? Bence naturalizm. Evet, cevabımız naturalizm Bursa olmuş oluyor arkadaşlar. Üçüncü akımımıza geçiyoruz. Parnasizm. Şiirdeki realizm demek ya da realizmin şiir şekli. Bu önemli. Sorularda çıkıyor mesela, diyor ki Parnasizm diyor düz yazıda diyor gerçekçiliği savunur. Hayır, şiirde. Şimdi bu sanatçılar diyor ki ya realizm tiyatroda temsil etti. Özellikle roman ağırlıklı gördük, bir akım olarak kendini gösterdi. Ama şiirde bizi pek temsil edemediler. Biz şiirde realizmi ne yapalım? Temsil eden bir akım kuralım diyorlar arkadaşlar. Yine gözlem var, yine tasvir var, yine pozitivizm var, yine determinizm var. Bu unsurlar var şiirde gerçekçilik olduğu için arkadaşlar. Romantizme tepki olarak biz ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Şimdi nasıl ortaya çıktılar? bin sekiz yüz altmış altı Çağdaş Parnaslar diye bir dergi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ismini şuradan alıyor. Kısa bir hikaye anlatayım. Burada kalabiliriz. Şimdi şöyle e, Bunlar arkadaşlar Parnas diye bir dağ var. Bu Parnas dağında kim oturuyor? Apollo, güç tanrısı oturuyor. Dolayısıyla mitolojiden etkilenme var. Yani mitolojik unsurlar biz Parnasizm'de ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bunlar arkadaşlar akım kuruyorlar. Bir de Çağdaş Parnaslar, Les Parnas diye bildiğim kadarıyla bir dergi çıkarıyorlar. Ve o dergide arkadaşlar romantizme cephe alarak köklü bir değişiklik, bir itirazı ortaya ne yapmıyorlar? Koymaya çalışıyorlar. Les Parnas diye Fransa'da da bir sokak olduğunu biliyorum. Ee, şeyler, sanatçılar oturuyor orada. Ben de inşallah gidersem ileride yönetmenim o sokakta seninle birlikte oturup bir kahve ne yapalım? İçelim yani. Evet, akım Gautier ile başlıyor. Bu önemli. Jose Maria de Heredia bu önemlidir. Yahya Kemal Beyatlı'yı da etkilemiştir. Akımın en önemli şiirlerini Jose Maria de Heredia ne yapmıştır? Vermiştir. Nesnellik var, gerçekçilik olduğu için hani ayna motif falan. Tasvir önemli söyledik. Bu yüzden tasviri şiir ortaya çıkarıyor. Tasviri şiirde beraberinde biliyorsunuz pitoreks sanatını hani sembol e, Servet-i Fünun'da işledik, ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Egzotik tablolar var mı? Evet, egzotik tablolar sunduğunu da görüyoruz. En önemli yönlerinden birisine geliyorum Parnasizmin. Biçim güzelliğidir, dış güzelliktir, yapı kusursuzluğudur. Arkadaşlar mesela Yahya Kemal biliyorsunuz bizde en önemli Parnas sanatçıdır. Şimdi ne yapmıştır mesela? Bütün şiirlerini ölçüyle yazmıştır. Neyle? Aruz ölçüsüyle. Bir tek ok şiirini neyle yazmış? Hece ölçüsüyle yazmıştır arkadaşlar. İşte bunlar nazım şekli olarak, vezin olarak, kafiye olarak, birimsellik olarak arkadaşlar bir biçim güzelliğini ortaya koyuyorlar. Not, bu önemlidir, anahtar kelimedir. Mermer pürüzsüzlüğü şeklinde ifade etme. Yani dış yüzün arkadaşlar nesidir? Güzelliğidir. Tamam, dikkat edeceğiz. Diğer önemli bir üçüncü husus kelime seçimi ve sıralanışı çok önemlidir. Biliyorsunuz yine Yahya Kemal'den örnek vereyim. Tek bir kelime olmadı diye beş ay altı ay cebinde taşıyan neydi? Bir sanatçıydı. Kelime seçimine ne yapıyorlardı? Önem veriyorlardı. Tevfik Fikret yine önemli bir Parnas şairdir. Kelime seçerek, sözlüklerden bularak ahenkli kelimeler arkadaşlar tercih ediyorlardı. Şimdi dış yapı beraberinde kelime ritmini, bakın ritmi ortaya ne yapıyor? Çıkarıyor. Tabii ki dış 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 dedikleri için içi biraz ihmal etmişler. Bu yüzden de eleştiriye uğramış bir nedir? Akımdır ve aynı sembolizmde olduğu gibi büyük ölçüde soneyi ne yapmıştır? Bu sanatçılar kullanmışlardır. Parnas şairlerimiz kim? L P G'ci Hayati arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde formülize ediyoruz. Lisley, Prudhomme arkadaşlar, Gautier, Cope. Cope'yi nereden hatırlıyoruz? Biraz düşünün. Arkadaşlar biz de Cenap Şahabettin ve Tevfik Fikret Cope'den etkilenmişlerdi. Tevfik Fikret'in neleri vardı? Manzum hikayeleri, Hasta Çocuk değil mi? Gibi arkadaşlar, Balıkçılar gibi eseri vardı. Bunlar da arkadaşlar biz nereden Cope'nin etkisini görüyorduk. Heredia, Jose Maria de Heredia, Yahya Kemal'i ciddi manada etkiledi demiştik arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda ise iki dev ismi görüyoruz. Yahya Kemal Beyatlı önemli bir Parnast'tır ve Servet Fünun'un kurucularından olan Tevfik Fikret biz Parnast olarak görüyoruz. Güzel bir soru geliyor arkadaşlar. Şimdi boşluklara ne gelmeli? Yahya Kemal Beyatlı pürüzsüz mısraları ve mükemmelliğe verdiği önemle nokta nokta akımını benimsemiştir. Evet, pürüzsüz mısra, mermer pürüzsüzlüğü ve dış mükemmellik. Ney? Parnasizm. Evet, cepte dursun. Eski Şiirin Rüzgarı kitabıyla bunu işlemedik. Eskiye bir dönüş var. Klasizm. Peki eski şiirin rüzgarıyla yeniden yazıyor Yahya Kemal. Neoklasizm. Birazdan anlatacağız. Evet, bu da dursun cepte. iki, üç, Sicilya Kızları, Biblos Kadınlarıyla arkadaşlar Sicilya Kızları, Biblos Kadınları önceki anlattıklarımızdan yola çıkalım. Nev Yunanizm akımından etkilenmiştir. O zaman cevabımız ne olmuş oluyor? Denizli olmuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuz olan sembolizmde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.